Merhaba, Ukrayna'ya ihracat yapmayı veya Ukrayna'dan ithalat yapmayı planlıyorsanız, mallarınızı gönderme konusunda durumun ne olduğunu anlamanız gerektiği açıktır. Bu sunumda nehir, deniz, demiryolu, karayolu ve havayoluyla kargo taşımacılığındaki mevcut durumu ele alacağım. Ancak önce savaşın Ukrayna lojistik sektörünü nasıl etkilediğini açıklayarak başlayacağım. Şubat iki bin yirmi ikide savaşın başlaması Ukrayna ulaşım sisteminde büyük aksaklıklara yol açtı. Ukrayna'nın deniz limanları sürekli saldırı altında kaldı ve kalmaya devam ediyor. Havaalanları ise savaşın ilk gününden itibaren kapatıldı. Ayrıca Avrupa İşletmeler Birliği'ne göre iki bin yirmi dört yılında işletmelerin yüzde elli üçü çatışmalardan doğrudan zarar gördüklerini bildirdi. Ancak iyi haber şu ki bu işletmelerin yüzde kırkından fazlası hasar gören varlıklarını şimdiden onardı. Bununla birlikte lojistik sektörünün savaşın ana hedeflerinden biri olması nedeniyle ciddi şekilde zarar gördüğünü söylemek doğrudur. Bu durum sevkiyatlarda gecikmelere ve maliyet artışına yol açtı. Örneğin birçok ihracat A B limanlarına, özellikle Romanya'daki Köstence ve Bulgaristan'daki Burgaz limanlarına, ayrıca Polonya, Hırvatistan, Almanya ve Hollanda limanlarına yönlendirilmek zorunda kaldı. Alternatif nakliye rotaları hızla bulunsa da Ukraynalı ihracatçılar hala çeşitli sorunlarla karşılaşıyor. Özellikle Ukrayna ihracatının aktarma işlemleri için liman kapasitesi yetersizliği ve sevkiyat partilerinin biriktirilmesi için depo alanı eksikliği gibi. Sonuç olarak Ukraynalı ihracatçılar için sevkiyat limanlarına olan ortalama mesafe beş kat arttı ve varış limanına gönderim maliyeti ortalama üç ila dört kat yükseldi, ancak bu sorunlar aşılmaktadır. Öncelikle en basit kanalla başlayalım, hava kargo. Hava kargo ele alınması en basit kanal çünkü artık mümkün değil. Ukrayna hava sahası sivil havacılığa kapalı olduğundan doğrudan hava kargo uçuşları imkansız hale gelmiştir. Ukrayna'ya hava kargo taşımacılığı şu anda esas olarak Polonya, Romanya ve Macaristan gibi komşu ülkelerdeki havalimanları kullanılarak çok modlu teslimat yoluyla gerçekleştirilmektedir. Varşova, Krakow, Budapeşte ve Kişinev havalimanları artık Ukrayna'ya ve Ukrayna'dan yapılan hava kargo taşımacılığı için önemli merkezler olarak hizmet vermektedir. Acil ürünler genellikle bu yakın havalimanlarına gönderilir ve ardından karayoluyla Ukrayna içindeki nihai varış noktasına veya tersi yönde taşınır. Tamam, havalimanları kapalı ancak diğer tüm güzergahlar açık, bu yüzden su yolu seçeneklerine bir göz atalım. Burada ana deniz ve nehir limanlarını ve bunların Ukrayna'nın geri kalanına kara ve demiryolu bağlantılarıyla nasıl bağlandığını görebilirsiniz. Tuna Nehri limanları Orta Avrupa'ya güzergahlar sağlarken, Batı Karadeniz limanları hala faaliyet göstererek dünyanın geri kalanına erişim imkanı sunuyor. Sonraki slaytlarda daha ayrıntılı bakacağız.
Nehir güzergahları. Tuna limanları kapasitenin yarısından daha azıyla çalışıyor olmasına rağmen A B'ye yönelik özel kargo taşımacılığı ve Romanya'nın Karadeniz'deki Köstence Limanı üzerinden diğer ülkelere aktarma açısından hala stratejik öneme sahipler. iki bin yirmi dört yılına ait en son veriler Tuna limanlarından taşınan kargonun on yedi virgül üç milyon ton olduğunu gösterdi. Ancak belirttiğim gibi bu hala savaş öncesi hacmin yarısından az, fakat yine de önemli bir miktar. Ancak bir sonraki slaytta göreceğimiz gibi deniz koridoru açık ara daha önemlidir. iki bin yirmi dört yılı için bu neredeyse seksen milyon ton kargoya denk geliyor, bu da nehir trafiğinin dört katından fazladır. Ağustos iki bin yirmi üçte Ukrayna, Odessa, Çornomorsk ve Pivdenni'deki Ukrayna Karadeniz limanlarından hareket eden sivil gemiler için geçici bir rota açıkladı. Bu deniz yolu Rusya'nın Karadeniz Tahıl Anlaşması'nı tek taraflı olarak sona erdirmesinden haftalar sonra açıldı. Koridor, Karadeniz'in batı kıyı şeridi boyunca ilerliyor. Bu bölge merkeze göre daha sığ olduğu için Rus denizaltıları için daha az elverişlidir. Geçici ihracat koridoru tamamen güvenli olmasa da Ukraynalı ihracatçılara tarımsal ve diğer dökme ürünlerin geleneksel ihracatı için dünya pazarlarına bir rota sağlamaktadır. Önceki slaytta belirttiğim gibi iki bin yirmi bir hacimlerinin altında olsa da iki bin yirmi dört yılında deniz yoluyla yaklaşık seksen milyon ton ihracat yapıldı. Bir sonraki slaytta demiryolu güzergahlarına bakacağız. Demiryolu güzergahları. Ukrayna Demiryolu Şirketi, Moldova, Polonya, Romanya, Slovakya ve Macaristan demiryolları ile doğrudan işbirliği yapmaktadır. Ağlar, kırk uluslararası demiryolu sınır geçişiyle birbirine bağlanmaktadır. Bu slaytta A B ve Moldova'ya ana demiryolu geçişlerini görebilirsiniz. Slaydın sağ tarafındaki görsel, iki bin yirmi dördün ilk beş ayında demiryoluyla taşınan hacmi göstermektedir. Bu, yılda elli milyon tondan fazla anlamına gelen yirmi bir milyon tondan fazladır. Ukrayna demiryolu sistemini A B ülkelerine bağlayan altyapı iyileştirildikçe bu hacmin artması beklenmektedir. Çoğu Ukrayna demiryolu A B'dekinden farklı bir hatta sahiptir. Bu da bağlantıları yapısal olarak biraz daha zorlaştırmaktadır. Ukrayna demiryolları hakkında daha fazla bilgi için aşağıdaki açıklamadaki bağlantıya bakabilirsiniz. Demiryollarına ek olarak kara taşımacılığının diğer bir yolu da elbette karayoludur. Buna bir sonraki slaytta kısaca göz atacağız. Karayolu taşımacılığı seçeneği Ukrayna'ya ve Ukrayna'dan esnek bir sevkiyat kanalı sunmaktadır. Aslında Ukraynalı şirketler diğer taşımacılık yöntemlerindeki lojistik kısıtlamalara yanıt olarak karayolu taşımacılığını daha fazla kullanmaya başladılar. Deniz limanlarının ablukaya alınması, demiryolu geçişlerinin sınırlı kapasitesi ve hava kargo imkanlarının durması.
Bu tepki, Ukraynalı kamyonların Polonya ile sınır geçişlerinde iki bin yirmi ikide yüzde otuz dört ve iki bin yirmi üçte yüzde yirmi artış olarak görülebilir. Ancak acısız bir çözüm yok. A B'ye girişte uzun bekleme süreleri vardır ve bu süreler çoğu zaman günlerle ölçülebilir. Bu durum, maliyetlerin kaçınılmaz olarak artmasına ve tedarik zincirlerinde aksamalara yol açmaktadır. A B, bu sorunların tamamen farkında ve A B Ukrayna dayanışma koridorları aracılığıyla bunları hafifletmek için çalışıyor. Bu koridorlar A B ile Ukrayna arasındaki kargo bağlantılarını kolaylaştırmak için tasarlanmıştır. Bunu bir sonraki slaytta biraz daha ayrıntılı olarak açıklayacağım. A B'nin Ukrayna ile dayanışma yanıtının bir parçası olarak Avrupa Komisyonu Dayanışma Koridorları Eylem Planı'nı sundu. Bu plan, Ukrayna'nın mallarını ihraç etmesine ve ihtiyaç duyduğu ürünleri demiryolu, karayolu ve iç su yolları aracılığıyla ithal etmesine yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Bu plan, belge kontrollerinin kolaylaştırılması, altyapı projelerine Avrupa ortak finansmanının artırılması, sınırdaki bağlantı altyapısının ve Avrupa çapında ulaşım enerji ağlarına bağlantıların iyileştirilmesi yoluyla uygulanmaktadır. Bugün A B Ukrayna dayanışma koridorları Ukrayna ekonomisinin can damarı haline gelmiştir. Bir sonraki slaytta bu dayanışma koridorlarının ne kadar önemli ve kapsamlı olduğunu göreceksiniz. Bu slaytta A B Ukrayna dayanışma koridorlarının ne kadar önemli ve geniş kapsamlı olduğunu görebilirsiniz. Aslında burada gösterilmemiş olsa da bu koridorlar İberya, İtalya, İrlanda ve İskandinavya'ya kadar uzanmaktadır. Ukrayna A B'ye gerçekten ve tam anlamıyla bağlanıyor. Sunumun neredeyse sonuna geldik. Şimdi size üç önemli Ukrayna Lojistik Derneği'nin isimlerini ve detaylarını göstereceğim ve bazı sonuçlarımı paylaşacağım. Ukrayna Lojistik Ticaret Dernekleri. Üç önemli Ukrayna Lojistik Ticaret Derneği şunlardır: Ukrayna Uluslararası Nakliyeciler Derneği, Ukrayna Uluslararası Karayolu Taşımacıları Derneği ve Ukrayna Limanları Derneği. Onlarla iletişime geçmeniz gerekirse web sitelerine ait bağlantılar aşağıdaki açıklamada yer almaktadır. Ya da lojistikle ilgili herhangi bir konuda I C C Ukraine ile iletişime geçmek isterseniz e-posta adresimi aşağıdaki açıklamada bulabilirsiniz. Bir sonraki slaytta da göreceğiniz üzere büyük uluslararası lojistik şirketleri şu anda Ukrayna'da faaliyet göstermeye devam ediyor. Bu da duruma güven katmalı. Yani büyük nakliye ve lojistik şirketlerinin hala Ukrayna'da faaliyet gösterdiğini görebiliyoruz. Bu sadece küçük bir örnek. D H L, M S C, Maersk, D S V ve Schenker, C M A C G M, Hapag-Lloyd, Evergreen Line ve daha birçokları. Bu şirketler Ukrayna'ya giriş ve çıkış yapabiliyorsa ihtiyaçlarınız için pratik çözümler olduğunu bilirsiniz. Evet, sonuç yorumlarım için hazırım.
Tamam, işte sonuç değerlendirmelerim. Savaş çeşitli zorluklar yarattı. Havaalanlarının kapatılması, Ukrayna limanlarının kısmen ablukaya alınması, yük taşımacılığında yaşanan sıkıntılar, aşırı stoklu depolar, artan teslimat süreleri, artan taşıma maliyetleri, enerji tedarikinde yaşanan kesintiler ve diğer rahatsızlıklar. Ancak genel olarak Ukraynalı şirketler savaş koşullarına uyum sağladı. Yüklerini diğer ülkelerin limanlarına yönlendirdiler ve tedarik yollarını çeşitlendirdiler. Akaryakıt tedarik sistemlerini yeniden yapılandırdılar ve kara taşımacılığının kullanımını artırdılar. A B ve onun lojistik ağları ile belge prosedürleriyle daha yakın işbirliği ve entegrasyon öncelikli olmaya devam ediyor. Ukrayna Karadeniz limanlarından serbest geçiş, Ukrayna ekonomisinin istikrarı için temel olmaya devam ediyor. Evet, bu kadar. Sadece ilginiz ve dikkatiniz için teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten de Ukrayna Lojistiği videosunu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu bilgileri faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer öyleyse güncel kalmak için beğen butonuna tıklamanız ve kanalımıza abone olmanız bize çok yardımcı olurdu. Ayrıca lütfen bu videoyu ve oynatma listesini meslektaşlarınız ve iş bağlantılarınızla paylaşın. Bunu gerçekten çok takdir ederiz. Her şeyden önce I C C Ukrayna ve ortaklarımızın size yardımcı olmak için burada olduğunu unutmayın. Yardıma ihtiyacınız olursa iletişim bilgilerimiz bu slaytta ve açıklamada yer almaktadır. Adım Oleksiy Kozanov. Birlikte daha iyi bir gelecek inşa edebiliriz. Sizden haber almayı dört gözle bekliyorum. Bu videoyu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.